Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün Brain test oynayacağız. Birinciden sence hangisi büyük? Hangisi en büyüktür? Bu diyek. Aslan en büyük şekle sahip. Bu çiçek nasıl açar diyor. Nasıl açacak ki bu? Aa, bulutlar oynuyor. Aa, güneş var. Doğru, güneş açar. Ne güzel bir çiçek. Fili buzdolabına koy. Nasıl açılıyor? Nasıl açılıyor buzdolabı? Şu anda telefonu sallıyor. Ha, kapağı kulpuna dokunacakmışız. Bu kadar basit diyor. Hangisi en yakını olan? Şu anda gece arkadaşlar. Aa, o yüzden. Yani her şeyin son bir parçası olduğunu unutma diyor. Oyumuz ne kadar beğen? Oyunumuzu ne kadar beğendiniz? Oyunumuzu teklemek için teşekkür ederiz. Gönder. Doğru. Kaç tane pizza dilimi var? Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Nasıl yanlış? Tamam, 6 diyelim. 6 tane yok. 7 diyelim. 8 diyelim. 9 diyelim. Nasıl 9 var ya? Arkadaşlar 9 tane yoktu. Siz de gördünüz. Reklam çıktı. Reklam. Tamam, reklamdan çıkalım. Yarışta ikinci sıraya geçtim. Kaç sıra olacağım? Herkes birinci sıra olacağımızı düşünüyorsunuz ama hayır. Yarışta ikinciyi geç, sen ikinci olursun. Birinci olmazsan olmazsın. Birinciyi geç, sen birinci olursun. Doğru. Hadi şimdi de deji geç bakalım. Kilidi açmak için sola kaydır. Kaydırıyorum. Yön tuşunu mu sola? Yön tuşunu ne haber, nasıl kandım ama? Kedi çok aç. Lütfen onu doyur.
Geçilmiyor. Kurabiye kediye götürmem lazım. Kedi yazısına götüreceğim. Oldu. Dikkat et. Yazılı olan kedi de bir kedi. Yeşil top nerede? Sarıyla mavi birleşirse yeşil olur. Mavi sarı, mavi artı sarı eşittir yeşil. En sevdiğim renk. Bu cisimde tuhaf ne? Oha arkadaşlar. Şurada 6 el var. 6 parmağı var diyor. Neyse. Hangisi daha uzun? Mart, Şubat. Gördüğün gibi en fazla harf Şubat'ta var. Lan dalga geçmiş. Düşen elmalardan 5 tane yakala. Ama bunlar havaya da kalkıyor. Yani düşenlerden toplayacağız. Uçanlardan değil. Evet. Bu arada bu elmalar nasıl uçuyor yahu? Diğer tarafa nasıl atması gerekir? Zıpla. Düştü. Şurada küçücük bir mantar var. Hareket ediyor. Şu mantarı ne yapacağız? Ye bakayım. A7. Zıpla. Oldu, mantar dedik. Mahallemizin kedisi teki bunlar çok çocuk oyuncağı. Çok tehlikeli. Hemen bir şey yap. Makas vermişler ama bu sahte bence. Yani bir şey yapmıyordu bunda. O yüzden en iyisi şu düğme var ya, ona basmak. Aa, doğru dedi. İşte bu kadar basit. Dur. 5 çarpı 5 20. 5 çarpı 5 25. 25'e 4 29. 29'dan çıkar 27. 27. Aa, doğru çıktı. Bilirsin, bunlar matematiğin temeli. Biliyorum. Bu sırayla tıkla. Ne olacak ki? 1. Aa, sayılar gitti. Yanlış. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Aklımda tutmaya çalışıyorum. Beynime sıkıştırıyorum. Sıkıştırıyorum, sıkıştırıyorum. İyicene sıkıştıracağım. Ha, ezberledim. 1, 49, 80, 5, 7, 15, 105. Aa, doğru. Bende mantık var, mantık. Hafızan oldukça iyi bence. Evet. Saklı sayı nedir? 40 çıktı. Taşı ilerlettim, 40 çıktı. O zaman hemen 40 yazalım. Aa, doğru. Aynen bu şekilde tüm sorular kurcala. Kaç ayda 28 gün vardır? 11, 12, 12. 11 ya da hepsine en az 28 gün var ya işte. Lütfen çocuğu kurtar. Bir şeyler hareket ediyor mu? Aa, şuna kumu kazdım. Mezar kaçtım şuradaki köpek kürekle. Aa, kemik çıktı. Al. Sonunda doğru yaptım be. Hızır gibi yetişsin. Kara koyun nerede? Kara yazısını aldım. Ne yapacağım? <laughs> Hepsini karaya boyadım. Karasıyla. Alfabedeki son harf nedir? Q. Q mu? Değil. Z. Şu. Dın dın. Şu galiba. Yok. Z değil. Neyse hepsi ne? E. E. Evet. E. Umarım Z'yi denememişsin. Denedim. Kedi partimizde davetsiz bir misafir var. Onu bul. Arkadaşlar fare gördüm şurada. Fare. İşte orada, yakalayın. Sürpriz ödülünü seç. Kadını kurtaracak mısın? Kedi oynuyor. Taş var. Aa, elektrik çarptık. Bulutlar çarpıldı resmen. Fareyi yakala.
Arkadaşlar şuradan geliyormuş. Çünkü bu kapalı olduğunu gördüm. Buradan gidelim. Ay, doğru çıktı. Sanki hile yaptın gibi geldi bana. Teki in karnını doyur lütfen. Tamam. Şu mamayı ocağa koyalım, ısıtalım. Al. Hadi yine iyisin Tekir. Bu gençler nasıl aşık olur? Yüzük ver. Yüzükle balon patlattık ve uyandırdık. Al. Şimdi ilk görüşme aşk diye bence buna derim dedi. Tüh ya, yine hep yek bir sen denesen. Deneyeyim. Telefonu salladım. 6 6 6 6 çıktı. 6 6 çıktı. Buzağılacı lütfen. Buzağılacı tıkla lütfen. Aa, tıkladım. Tıkladım hepsine. Ne mutlu bir aile. Hangi kedi en sağda? Üçü de değil, hangisi o zaman? Aa, bir şey yaptı. Bir yana kaydırdım. Kedi çıktı. Bu. İşte orada saklanıyordu yaramaz. İki resmin arasındaki farkı bu. Bakıyorum. Hiç yok bence. Doğru. Doğru çıktı. Kandıramadım seni. Sürpriz. Tişörtte kaç delik var? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çünkü sadece şu delikleri demiyor. Şu kol delikleri de var. Şu üst delikleri de var. Alt delik falan her şey var. 8. 8 yolla. Doğru. Doğru çıktı. Bazen 3 boyut düşünmelisin. Şimdi bunu. Direkt şunları yapmama gerek yok ki. 3 artı 8. 11. Doğru.
Diğer denklemler hatalıydı. Arabanın köprüye geçmesine yardım et. Düşüyor. Ne yapacağız? Bant hiçbir şey alamıyor. Köprüyü elimle basılı tutup geçeyim dedim. Aha geçti arkadaşlar. Elimle o büyük tehlike atlattık. Neyse. Arabasını kaçmalı. Aa, zombi geliyor. Hayatını kurtardım. Evet. Gazozu açabilir misin? Sallayayım telefonu. Evet açtım. Bunlara gerek yokmuş. Bu sorunun üstesindeki kedi nerede? Aa, bu sorunun üstündeki kedi nerede? Bazen cevaplarla kendini oluşturmalısın. Hiçbir soru yok. Arkadaşlar. Bir gönder. Sıfır gönder arkadaşlar. Bu da son olsun. Aa, 4 taneymiş. Senin gibi bir dahi hiç çekeceğiz. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Video like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.